Herkese merhaba. Bugün değerli konuğum Aybüke Karabacak'la e-ticaret hakkında bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Aybüke Hanım, programa hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hasan Bey, teşekkür ediyorum.
Bize biraz Aybüke Karabacak kimdir bahseder misiniz?
Tabii. Merhabalar herkese. Aybüke ben, Marmara Üniversitesi İşletme mezunuyum. O dönemde dijital dünyanın cazibesine kapıldım mezun olduğum zamanlarda ve bununla birlikte yaklaşık 5 sene boyunca perakende ve kurumsal firmalara e-ticaret yazılım altyapıları ve dijital büyüme danışmanlığının satış süreçlerinde destek oldum. Son 1,5 senedir odağımı birazcık daha dijital pazarlama otomasyonlarına çevirerek markaların son kullanıcıyla olan dijital etkileşimlerini kusursuz bir yolculukla tamamlamasına, tasarlamasına destek oluyorum. Bu yönde de Polonya bazlı bir teknoloji firmasında şu anda çözüm mühendisi olarak çalışıyorum ve çeşitli ülkelerden markalara çözümlerimizle destek oluyorum.
Aybüke Hanım, bize biraz Türkiye'de e-ticaret hacmi nedir? Bahseder misiniz?
Tabii, şimdi tabii süreçlerde pandemiyle birlikte hem globalde hem Türkiye ölçeğinde çok fazla değişiklik oldu son senelerde. Şu anda ama güncel olarak Ticaret Bakanlığı'nın da yayınladığı verilere göre 2022 yılının ilk 6 ayı itibariyle e-ticaret hacmi bir önceki yıla kıyasla %116'lık bir artış göstererek 348 milyar TL olarak gerçekleşti. Bunun %70'e yakın bir kısmı perakende e-ticaretten geliyor şu anda. Biraz böyle karşılaştırmak ve hacmin aslında ne kadar değiştiğini de görmek adına şeyi söylemek güzel olur. Yani 2019 yılının tamamında bu e-ticaret hacmi yaklaşık 83 milyar lira seviyesindeydi. Dolayısıyla 4 katından daha fazlaya ulaştığı bir noktaya geldik aslında 2022 ile beraber.
Harika. Pandemiyle birlikte değişen e-ticaret odakları nelerdir?
Pandemiyle birlikte tabii hayatımızda, bizim günlük rutinimizde kişisel olarak da çok fazla gündem değişti. Bizim kullanıcı olarak beklentilerimiz de çok fazla değişti. Markaların yaklaşımları da bu yönde aslında adapte olmaya başladı. Bunu birkaç perspektif altında ele alacak olursak, bir mevcut aslında belli hacimlerde işte alışveriş merkezine gittiğimizde gördüğümüz markalarda neler değişti? Bir bunu değerlendirmek faydalı olabilir. Sonrasında kullanıcı perspektifinde ve birazcık daha pazar yeri dediğimiz çok daha büyük hacimde başka sistemlerde neler değişti? Onları inceleyebiliriz. Bir tanesi mevcut hacimde aslında markalarda, perakende firmalarında değişen gündemlere baktığımızda özellikle toplam perakende içindeki paylarının değiştiğini görüyoruz. Yani bu şu demek.
Örneğin bir perakende markasının kendi içinde e-ticaretten gelen geliri toplam geliri içinde %4'lük, %5'lik hacimlerdeyken 2021 ile birlikte, 2020 ile birlikte bu oranlar %20'lere, minimumda %20'lere, 25'lere, tabii markadan markaya göre de değişir ama 25'lere çıktığı bir noktaya evrildi. Örnek veriyorum, işte Defacto'nun finans başkanı o dönemde bir konuşma yapmıştı, bir yazıda anekdot olarak geçmişti bu rakamı. Kendi taraflarında bu %3 iken 2021'de %20'lik bir noktaya ulaştı aslında. Toplam e-ticaret hacminin geldiği nokta buydu. 2025 yılında bu ortalama olarak öngörülüyordu ama pandemiyle birlikte çok daha hızlı bir şekilde hayatımızda aslında e-ticareti görmüş olduk. Bununla beraber, yani bunun getirisiyle de birlikte aslında bu hacmin artmasıyla birlikte e-ticaret siteleri çok daha iyi bir deneyim sunmaya başladı müşterilere. Daha doğrusu iyi bir deneyim sunmak için daha fazla çalışma yapmaya başladı. Sitelerdeki işte kişisel asistanlar, chatbotlar, ürün önerileri, işte tam sayfadan çıkacakken gel sana özel indirimler, bunlar zaten yapılıyordu ama daha iyi senaryolarla, daha iyi stratejilerle markalar bunları yapmaya odaklandılar. Şimdilerde daha da farklı noktalarda tüm bireylerin daha erişilebilir bir şekilde bu e-ticaret sitelerini kullanmasına yönelik farklı teknolojilerin de adapte edildiğini görüyoruz. Örnek veriyorum, Blind Look adında işte görme engelli bireyler için ses teknolojisiyle erişilebilirlik sağlayan bazı yapılar, bazı yazılımlar bu sitelere entegre olmaya başladı mesela şimdilerde. Bu örneklerden bir tanesi. Dolayısıyla e-ticaretin bu hacmin artmasıyla birlikte son kullanıcıya yönelik tüm deneyimlerin başka bir seviyeye ulaştığını görüyoruz birincisi. Diğer bir konu, kullanılan sistemleri geliştirmeye daha fazla odaklandı markalar. Pandemi ilk çıktığında markaların aslında kendi e-ticaretleri özelinde bir depoları varken bir anda AVM'de yer alan, alışveriş merkezlerinde yer alan stokları da e-ticarete entegre etmeye başladılar ve entegre etmek zorunda kaldılar aslında bir noktada. Dolayısıyla buradaki kullanılan sistemlerde, sipariş akışlarında, stokların yönetiminde daha iyi sistemler, daha iyi kurgular hayata geçmiş bulundu onlar tarafında. Bir diğer tarafı fiziksel olarak da aslında mağazacılık tarafında da pandemiyle birlikte birazcık daha markalar başka ülkelerdeki mağaza sayısını veya faaliyetlerini de arttırmaya odaklandılar diyebiliriz. Bu mevcut markalarda belli hacimlerdeki markalar için geçerli bir konuydu. Kullanıcı perspektifine baktığımızda biz de hani siz de bilirsiniz her şey daha hızlı gelsin istemeye başladık. Yani bir sipariş verdiğimizde ertesi gün evimizde olsun istiyoruz. Bunun aslında bir takım inisiyatifler de bu noktada markalar tarafından alınmaya başladığını da görüyoruz. İşte Boyner Now 9-90 dakika içinde teslimat seçeneği sunmaya başladı. Veya şu anda geçtiğimiz hafta sanırım çıkmıştı. Uber Kurye Ocak itibariyle hayata geçti. Çünkü bu tarz aslında hızlı bir şekilde teslimat gündemi biraz kullanıcı tarafında beklentilerin de çok daha agresif hale gelmesiyle gündemimize gelen çeşitli araçlar ve hizmetler olmaya başladı diyebiliriz. Bu şekilde. Bir de son olarak pazar yerleri tarafından bahsedelim. Aslında pazar yeri tarafında e-ticaret gündeminde neler değişti? Super App dediğimiz aslında bir kavram hayatımıza daha çok girdi. Bu şu demek, bir işte mesajlaşma, finans, alışveriş gibi farklı hizmetlerin tek bir uygulama üzerinden yapılabilmesini ifade ediyor Super App'ler. Yani Trendyol'da biz farklı farklı hizmetleri tek bir app içinde görmeye başladık. İşte Getir'de bir araç kiralama hizmeti görmeye başladık veya Migros'ta yemek hizmeti görmeye başladık gibi gibi farklı hizmetleri tek uygulamadan yapmaya yönelik büyük yapılarda, pazar yerleri dediğimiz ya da dark store dediğimiz Getir gibi yapılarda daha fazla aksiyonu tetiklemiş oldu aslında pandemi birazcık.
Evet, kesinlikle bunu yaşayarak da görüyoruz.
Değil mi?
E-ticaret yapmak isteyenlerin göz önünde bulundurması gereken faktörler nelerdir?
Ya çok fazla faktör var. <laughs> Deneyimliyoruz. Hepimiz yeni yeni, markalar yeni yeni bunları deneyimliyor ve sürekli de teknoloji çok değiştiği için aslında yeni faktörler de ortaya çıkıyor. Ama temelde üzerinden geçmek gerekirse birkaç majör konunun şöyle söyleyebiliriz. Bir, e-ticaret tarafında aslında doğru ürünü, yani yapmak istediğimiz hedef markalar tarafında doğru ürünü, doğru pazarda, doğru kanallarla, doğru hedef kitleye, doğru zamanda ve doğru içerikle pazarlayabilmek. Şimdi bunu yapabilmek için de doğru yazılım altyapılarını ve sistemleri kullanıyor olmak, bu işle ilgilenecek bir ekibin kaynak bazında ayrılıyor olması marka tarafından. Dijital pazarlamayla Google reklamları gibi ya da farklı reklam kanallarını doğru bütçelerle aktive ediyor olmak belli bir zamanla birlikte. Daha da buradaki bütçeleri farklı noktalara getirmek ve dönüşümleri takip etmek. Ve lojistik ve operasyon tarafında aslında bir yapı kurmak en temel başlıklar gibi duruyor şu anda bir markanın e-ticaret tarafında faaliyete geçmesi için göz önünde bulundurması gereken konular.
Teşekkür ederiz. Markaların kendi e-ticaret siteleri ve pazar yerlerinde Trendyol gibi konumlanmaları nasıl değerlendirilmeli?
Birçok markanın aslında yaşadığı zorluklardan bir tanesi de bu. Bunu birkaç perspektifte yine ele alabiliriz. Eğer sıfırdan bir marka kuruyorsak, küçük bir işletmeysek ya da işletme olmayı hedefliyorsak ilk aşamadan bir geçmişimiz yoksa, öncelikle hedefimiz para kazanmak. Kendi markamızı bir şekilde müşterilerimize duyuruyor olmak. Dolayısıyla buradaki strateji birazcık daha pazar yerleri tarafında başlayıp sonrasında kendi e-ticaret sitesiyle markaların desteklediği bir versiyonda devam edebilir. Bu şekilde olması çok daha maliyetleri yönetmek açısından verimli bir yaklaşım gibi söyleyebiliriz. Diğer taraftan eğer belli bir hacimde bir markanız varsa, perakende tarafında da olabilirsiniz ya da perakende olmasanız bile belli bir hacme ulaştığınızda bu tarz pazar yerlerinde, orada kendi aslında markanızı oluşturmaya başlayıp kendi bilinirliğinizi, artık kendi müşteri kitlenizi kendi web sitenize çektiğiniz, kendi kanallarınıza çektiğiniz bir yapıya evrilmesi çok daha sağlıklı oluyor. Dolayısıyla burada tamamıyla birazcık daha markanın olgunluk seviyesi, daha sonraki stratejileri, büyüme stratejileriyle ilgili bir konu gibi değerlendirebiliriz bu konuyu. Birazcık da şeyle ilgili, mesela bazı markalardan da şunu duyuyoruz biz. Ya benim marka görünümümü ve bilinirliğimi zedeliyor aslında bazı pazar yerlerinde bulunmak. Benim kitlem orada değil, ben daha high-end bir ürünüm gibi yaklaşımlara da sahip olabiliyor bazı markalar. Dolayısıyla biraz hem markanın kendi duruşu ve stratejisiyle ilgili, kendini kullanıcıya nasıl yansıtmak istiyor ve nasıl konumlandırmak istiyor, biraz bununla ilgili. Birazcık daha, biraz da aynı zamanda markanın olgunluk seviyesiyle ilişkili bir karar bu genel olarak.
E-ihracat nedir? Bu alanda yer alan faaliyetler nelerdir?
E-ihracat aslında e-ticareti yurt dışına yaptığımız noktada konumlanan bir terim. Yani herhangi bir ürünün ya da hizmetin e-ticaret işte gümrük beyannamesi ile yurt dışındaki alıcıya gönderilmesi demek oluyor kısa ifadeyle. Bunun yapılabilmesi temelde 3 tane aslında bir metodoloji var burada. Buradaki metodolojilerden bir tanesi yurt dışında yer alan, nasıl burada Trendyol gibi büyük pazar yerleri var online tarafta. Yurt dışında yer alan pazar yerlerinde satış yapmaya başlamak, oralarda bir hesap açmak ve satışa başlamak. Bu metodlardan bir tanesi. Diğeri e-ticaret sitesi markaların kendi e-ticaret sitelerini, nasıl Türkiye'de bir e-ticaret sitesi sahibiyse yurt dışında da sadece yurt dışı satışları odaklı ayrı bir e-ticaret sitesi açması ve burada faaliyetlere başlaması diğer bir gündem olabilir e-ihracatta. Bir üçüncü metodoloji de Markanın buradaki mevcut e-ticaret sitesini çoklu dil ve farklı currency'lerle, para birimleriyle destekleyip buradan yurt dışına satışını gerçekleştirmesi. Şimdi hepsinin kendi içinde prosedürleri, zorlukları ve getirisi götürüsü tabii değişkenlik gösteriyor. Ama sıfırdan bir e-ihracat yapmak isteyen marka için bu büyüklükten de biraz bağımsız bir konu bu arada. Yani büyük diyebileceğimiz ya da farklı perakende tarafında belli olgunluktaki firmalar da birazcık daha ilk yöntem olarak yurt dışındaki pazar yerlerinde, Trendyol gibi daha olgunlaşmış yine pazar yerlerinde satışa başlamayı tercih ediyorlar bizim gözlemlediğimiz kadarıyla. Hem hızlı bir şekilde deneyim elde etmek, öğrenilecek konular fail edilecekse işte fail edilmesi, başarılacaksa başarıların hızlı bir şekilde görülmesi anlamında daha makul gibi duruyor. Bu anlamda markalar daha sonra kendi sitelerini açmaya veya buradaki sitelerini yurt dışına odaklı hale getirmeye daha fazla odaklanıyorlar. Bu üç konu çok majördü aslında yıllar boyunca metodoloji diyelim. Şimdi yenilerde biraz şey çıktı. Trendyol artık KOBİ'leri ve yeniden aslında satış yapmak isteyen firmaları bu alana birazcık daha destekleme doğrultusunda kendi yurt dışında bir e-ticaret yapısını kurdu. Dolayısıyla KOBİ'ler ve aslında Trendyol'da satış yapan her marka bu Trendyol'un bu sağladığı hizmetten yurt dışı içinde faydalanabiliyor. Dolayısıyla böyle bir dördüncü alanda hayatımıza ve gündemimize girdiğini söyleyebiliriz.
Harika. Ben biraz daha bu soruyu derinlik kazandırmak istiyorum. Yurt dışında e-ihracat yapmak isteyen, Türkiye'den yurt dışına e-ihracat yapmak isteyen firmaların ürünlerindeki stok ve navlun süreçleri nasıl ilerliyor? Lokal aktarım süreçleri nasıl ilerliyor? Nakliye süreçleri?
Anladım. Şöyle, burada aslında bazı prosedürler var. Bu prosedürleri bir detaylı olarak incelemek gerekiyor. Prosedürler değişkenlik gösterebildiği için burada teknik olarak bir detay sağlamam çok uygun olmayabilir bu aşamada ama mesela mikro ihracat dediğimiz terim kapsamında yurt dışına yapılan KDV'siz satış tutarı işte 7.500 euroyu geçmediği, işte ağırlığı 150 kilogramı geçmediği, aşmadığı noktada başka prosedürler ilerlerken bunu aştığı noktada markalar için işte gümrük beyannamesi düzenlenmesi gibi farklı farklı prosedürler devreye giriyor. Dolayısıyla oradaki nasıl bir hedefimiz, nasıl bir yaklaşımımız var konusu birazcık daha hem legal ekiplerle hem de ilgili farklı ticari noktada aslında ekiplerle değerlendirmesi sağlıklı olur. Buradaki muafiyetlerin ya da teşviklerin devlet tarafından detaylandırılması sağlıklı olur. Ama bu anlamda stok tarafında, yani operasyonel anlamdan bahsedecek olursak bazı firmalarda, örnek veriyorum Amazon'da satış yapmak istediğinizde onların FBA adını verdiğimiz Fulfillment by Amazon dedikleri mesela sistemler var. Bu şekilde sizden toplu bir şekilde mal alımını gerçekleştiriyorlar ve herhangi bir iptal iadeyle belki de çok da başınızın ağrımadığı, stokları çok daha hızlı bir şekilde entegre edebildiğiniz, düzenleyebildiğiniz, satışını yapabildiğiniz bir versiyonda kolaylıklar elde edebiliyorsunuz. Bunların detayları ama o firmalarla, ilgili firmalarla koşulları, şartları değerlendirilmesi sağlıklı olacaktır.
Güzel. Gelecekte e-ticaret ve dijital alanında olası trendler nelerdir?
E-ticaret ve dijital alan çok çok geniş kapsamlı <laughs> bir soru ama genel olarak böyle birkaç konuyla kısıtlandırmak gerekirse biraz yeni nesil akıllı mağaza konseptlerini daha fazla görmeyi bekliyoruz. Bu şu demek, örnek vermek gerekirse Mecidiyeköy'de geçtiğimiz sene Trump AVM'de Hepsiburada al ve çık konseptini duyurmuştu. Yani siz ödeme noktası olmadan bir mağazasına giriyorsunuz, yani işte akıllı mağazasına, marketine giriyorsunuz. Ürünleri seçiyorsunuz, istediğiniz ürünleri ve herhangi bir ödeme yapmadan otomatik olarak o zaten sizin ilgili mobil uygulamadan seçtiğiniz ürünler doğrultusunda ödemeyi yapıyor. Ve hiç bir bekleme süresi yaşamadan alışverişinizi tamamlayıp çıkıp gidebiliyorsunuz. Dolayısıyla bu tarz al ve çık konseptlerini daha yani fiziksel anlamda mağazaların olduğu ve dijital anlamda da işleyişlerin birleştiği, daha hızlı aktığı konseptleri görüyor olmayı hedefliyoruz. Bunun dışında deneyim mağazaları artıyor. Mağazacılık tarafıyla yine dijitali birleştirdiğimiz dünyada bazı markalar kendi mağazalarını artık sadece bir perakende mağazası gibi değil de dijital deneyimlerin yaşandığı mağazalara çevirmeye başladılar. Sneaks Up bunun örneklerinden bir tanesi. Gidiyorsunuz işte DJ performansları, basketbol atölyeleri. Keza Decathlon'da zaten yıllardır işte çocukların ya da büyük yetişkin insanların işte tenis oynayabildiği anlık mağaza konseptlerini daha fazla görüyoruz. Bir metaverse olgusu var. Metaverse ile ilgili aslında daha fazla gündemi görmeye başlayacağız. Örnek veriyorum, geçtiğimiz aylarda işte Kiğılı Türkiye'nin ilk canlı meta defilesini gerçekleştirdi. İşte sonbahar kış koleksiyonunu artık giyilebilir NFT parçalarıyla birlikte Metaverse dünyasında duyurdu ve gerçekleştirdi. Dolayısıyla bu Metaverse'de online aslında bahsettiğimiz alanlarda daha fazla markanın entegre olmasını bekliyoruz. Birazcık da trendler bu yönde gösteriyor. Diğer bir konuda social commerce dediğimiz sosyal ticaret. Yani şu anda şey bahsettik ya, pazar yerlerinde mi satışa odaklanmalıyız, işte markalar kendi sitelerinde mi konumlanmalı daha fazla gibi. Artık bu rekabete bir üçüncü faktör de ekleniyor olacak. Bu üçüncü faktör de Instagram gibi, TikTok gibi sosyal mecralar. Yani buralardan belki bizim alışveriş yapabildiğimiz ve belki de çok fazla Trendyol ya da farklı kanallara ihtiyaç duymadan hayatımızı çevirebildiğimiz bir noktaya da evrilebilir gibi duruyor. Birazcık trendler yine sosyal mecralardaki bu e-ticaretin hızlanması ve akması yönünde devam edeceğini düşünüyoruz.
Harika. Aybüke Hanım,
Süper. Biraz böyle çok konuştum. <laughs>
verdiğiniz faydalı bilgiler için hem kendi adıma hem de bu videoyu izleyecek kişiler adına teşekkür ederim. Deneyimlerinizi, tecrübelerinizi ve bilgilerinizi paylaştınız bizimle.
Rica ederim.
Son olarak eklemek istediğiniz notlar varsa alalım. Buyurunuz.
Teşekkür ediyoruz. Son olarak e-ticaret büyümeye devam ediyor, edecek hem Türkiye pazarında hem global pazarda. Bu anlamda çekinceli olan kişiler bir şekilde hızlı giriş yapabilecekleri birçok yazılımla ya da birçok olanakla bunu gerçekleştirebilirler. Herhangi bir soru işareti olursa da zaten iletişimim sizlerde mevcut. Ben de destek olmaktan memnun olurum. Dilediği zaman kişiler bana da ulaşabilir diyeyim. Bu anlamda olabildiğince hep birlikte kazanalım. <laughs>
Tabii ki. Evet, öncelikle teklifimi kabul ettiğiniz ve zaman ayırdığınız için, değerli bilgileriniz için teşekkür ederim.
Rica ederim. Çok keyif aldım. Umarım bu alanda çok daha güzel gelişmeleri görüyor olacağız hep birlikte. Hasan Hocam sağ olun. <laughs>
Rica ederim. Başka bir gelişmiş bilgilerde tekrar görüşmek dileğiyle. Teşekkürler.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi akşamlar.